Aslında şimdiye kadar konuştuğumuz alanların dışında bir alanda yapay zeka kullanımını göreceğiz. Klinik çalışmalarda yapay zeka konuşmasıyla Massive Bio Yazılım Geliştirme Direktörü Ertuğrul Tüysüz'ü sahneye davet ediyoruz.
Merhabalar herkese. Ben Ertuğrul Tüysüz, Massive Bio'da yazılım geliştirme direktörü olarak çalışıyorum. Bugün size biraz Massive Bio neler yapar, kimdir, sağlık alanında yapay zekayı nasıl kullanıyoruz bundan bahsedeceğim. Aslında Massive Bio klinik çalışmalarla hastaları eşleştiren ve bunu saniyeler içerisinde yapay zekanın da nimetlerinden faydalanarak yapan bir şirket. Burada tabii sadece klinik çalışmaları değil, aynı zamanda da kanser ilaçlarına da hastaları saniyeler içerisinde eşleştiriyoruz. 2015 yılında aslında Amerika'da kurulduk ve yaklaşık 14 ülkede hizmet vermekteyiz. 75'e yakın çalışanımız var. Burada aslında bizim işte kanser hastalarına, doktorlara, hastanelere, biyobelirteç şirketlerine, ilaç ve sigorta şirketlerinde de şu an hizmet vermekteyiz. Ve tabii ki de bütün bu yaptığımız süreçte aslında Amerika'daki ve Avrupa'daki veri işleme regülasyonlarını dikkate alarak yapıyoruz. Peki biz yapay zekayı nasıl uyguluyoruz, nerelerde kullanıyoruz? İnteraktif asistanlarımız var. Hem kanser hastalarına hem de kanser doktorlarının kullanabildiği interaktif asistanlarımız var. Burada ChatGPT tabanlı asistanları kullanıyoruz. Hem sesli hem de yazılı bir şekilde asistanla iletişime geçebiliyorsunuz. Tıbbi hasta bilgileri var. Burada tıbbi hasta bilgilerini aslında hem PDF dokümanlarından hem de elektronik kayıt, sağlık kayıt sistemlerinden doğal dil işleme, görüntü işleme ve doğal dil işleme anlama yöntemleriyle aslında dijital profillere aktarıyoruz. Aynı şekilde klinik çalışmaları parametrelendirme var. Burada da aslında bütün clinicaltrials.gov'daki kanserle ilgili klinik çalışmaları gene NLP ve NLU kullanarak dijital profillere aktarıyoruz. Klinik çalışma eşleştirme sistemimiz var. Kural tabanlı bir öneri sistemi aslında. Burada da gene yapay zekanın nimetlerinden faydalanıyoruz. Şimdi şöyle bir Synergy AI platformunu anlatmak istiyorum. Synergy AI platformu dediğimiz aslında bizim bütün ürünlerimizi kaplayan bir platform. Burada belli veri girişlerimiz var. Bu veri girişlerimizde işte ontoloji veri tabanı gibi, bu ontoloji veri tabanının içinde aslında kanser hastalarının sahip olabilecekleri bütün hastalıklar, işte ameliyatlar, ilaçlar ya da kanser tipleri gibi bütün her şeyi bulabilirsiniz. Onun yanında epidemiyoloji datalarımız var, uygulama ve site verilerimiz var, klinik çalışmalar var, müşteri ilişkileri dataları var. Bunun yanında talep verileri var, FDA'deki ilaç etiketleri verileri var. Bütün bunları aslında biz Synergy AI platformunun içinde tutuyoruz.
Şöyle bir aslında kullanıcı tabanlı ürünlerimizde bahsetmek istiyorum kısaca. Doktorların kullanabileceği iki tarzda ürünümüz var. Clinical Network ve Dr. Arturo AI dediğimiz. Clinical Network aslında doktorların kendi hastalarını kolaylıkla klinik çalışmalara eşleştirebilecekleri ve aynı zamanda onların takiplerini yapabilecekleri, gerektiği takdirde de Massive ile iletişime geçerek kendi hastalarını yönlendirebilecekleri bir platform. Aslında bu platformun asistan tabanlı olan versiyonu da Dr. Arturo AI. Burada da doktorlar, gene kanser doktorları aslında kendi hastalarını sesli ve yazılı görüşme ile asistanla konuşarak kolaylıkla klinik çalışmaları eşleştirebiliyorlar. Hastalarına bakacak olursak hastalarda da Patient Portal ve Ask Fiona AI var. Ask Fiona Patient Portal'da aslında ve tabii bütün bu uygulamaların aslında hem web hem de mobil versiyonları var. Patient Portal'a bakacak olursak hastalar kendi eşleştirme raporlarının sonuçlarını görebiliyorlar. Gene kendi raporlarını sisteme yükleyebiliyorlar ve bizden bir eşleştirme talep edebiliyorlar. Kendi süreçlerini takip edebiliyorlar ve Massive ile tabii ki de iletişime geçebiliyorlar. Ask Fiona AI da aynı şekilde aslında bütün bu ürünün asistan versiyonu, asistan üzerinden sesli ve yazışmalı bir şekilde Massive ile görüşebiliyorlar. Bunun yanında ilaç analizi var. İlaç analizlerinde de iki ürünümüz var. Duo ve Command Center. Aslında Duo'da biz hastaları klinik çalışmalara eşleştirmek yerine aslında ilaçlara, kanser ilaçlarını eşleştiriyoruz. Ve bunun yanında da finansal etki analizi gibi analizleri yaptığımız bir ürünümüz. Bunun yanında Command Center. Command Center'da aslında bir veri paneli olarak düşünebilirsiniz. Şirket içindeki hasta istatistikleri, klinik çalışma istatistikleri, ilaç istatistikleri gibi bütün bunları görebildiğiniz basit bir panel. Ve birazdan da bahsedeceğim klinik çalışma ön tarama sistemimiz. Burada da dediğim gibi hastaları, kanser hastalarını klinik çalışmalara eşleştiriyoruz ve bunun çıktısı olarak da bir kişiselleştirilmiş eşleştirme raporu veriyoruz. Şöyle bir eşleştirme algoritmasına genel bakacak olursak, dediğim gibi bize hastaların aslında verileri iki türlü geliyor. Bunlardan birincisi tıbbi hasta kayıtları. Bunları biz hastaların kendilerinden ya da hastanelerden topluyoruz. Bunlar genelde PDF olarak geliyorlar ve bu PDF'lerin %90'ına yakını taratılmış veri içeriyor. Ve bu taratılmış veriler aslında resim olarak düşünebilirsiniz ve karmaşık bir PDF dosyası olarak düşünebilirsiniz. Biz bunları görüntü işlemi ve aynı şekilde doğal dil işleme yöntemleriyle aslında parametrelendirilmiş hasta veri profiline aktarıyoruz. Aynı şekilde elektronik sağlık kayıt sistemlerinden de geliyor. Tabii burada görüntü işleme yapmıyoruz çünkü bunlar daha düzenli datalar. Sadece doğal dil işleme kullanaraktan bunları gene dijital profillere aktarıyoruz. İkinci parçaya bakacak olursak aslında klinik çalışmalar. Klinik çalışmalar bize iki şekilde gelebiliyor tekrardan. Clinicaltrials.gov ve klinik çalışma protokolleri.
ClinicalTrials.gov aslında public bir web sitesi. Buradan işte aslında kanserle ilgili bütün klinik çalışmaları, yürüten bütün klinik çalışmaları görebiliyorsunuz. Ve bunlar içerme ve dışlama kriterleri olarak aslında orada listeleniyor. Ve bütün bunları aslında doğal dil işleme ve anlama uygulayarak gene dijital bir profile aktarıyoruz. Aynı şekilde klinik çalışma protokolleri de öyle. Klinik çalışma protokolleri daha çok PDF formatında oluyor. Ve bunları da gene aslında doğal dil işleme anlama uygulayarak biz gene dijital bir profile aktarıyoruz. Kanserle ilgili şu anda 14 bine yakın klinik çalışma var. Bize bir hasta geldiği zaman kanser hastası, biz bu 14 bin kanserle ilgili olan klinik çalışma arasından hastaya en uygun olanları saniyeler içerisinde bulabiliyoruz. Ve burada kural bazlı öneri sistemimiz var. Aslında burada da tanımladığımız kurallar bazında hastayı klinik çalışmalara parametre 180'den fazla parametreye bağlı olarak eşleştiriyoruz. Şöyle biraz daha detayına girecek olursam bu aslında doğal dil işleme, anlama ve görüntü işleme nedir, ne değildir? Şimdi bize PDF dosyası geldiği zaman bunlar genelde 200 sayfa civarı, ortalama olarak 200 sayfa civarı PDF'ler geliyor. Ve bu PDF'lerin içinde doktor notları var, patoloji raporları var, biyobelirteç raporları var ve bunların aslında hepsi farklı tarihlerde ve yani bir dosyadan bir rapordan farklı tarihlerde, farklı farklı sayfalarda olabiliyor. O yüzden bunları aslında indekslemeniz gerekiyor. İndeksleyerek ve hangi tarihte, hangi sayfada, hangi notun olduğunu bulmanız gerekiyor. Ve daha sonra da aslında bunların en güncel olanını işlemeniz gerekiyor. Bunu yapmak için biz aslında Microsoft'un OCR'ını ve Microsoft'un Form Recognizer'ını kullanıyoruz. Bununla beraber bize aslında bir indeksleme çıkmış oluyor. Bu indekslemede biz hastanın PDF içindeki en güncel doktor notunu ya da en güncel patoloji raporunu, bunların hepsini çıkarmış oluyoruz. Daha sonrasında Form Recognizer'la aslında bu sayfalardaki önemli parçaları buluyoruz. Önemli parçalar derken tablo var mı, figür var mı, başlıklar neler, paragraflar nerelerde, bunların hepsini çıkartmış oluyoruz. Bunları çıkardıktan sonra aslında doğal dil işleme anlamaya geçiyoruz. Doğal dil işleme anlamada da şu sağ üstte gördüğünüz gibi ilk önce aslında varlık tanıma yapıyoruz. Burada işte hangi kelimeler bizim için neyi ifade eder, hangi etiketlerde var, bunları anlamaya çalışıyoruz. Daha sonrasında ilişki sınıflandırma var ama tabii bu arada da duygu ve niyet analizi de yapıyoruz. Yani gerçekten bahsedilen hastalık bu hastaya tanımlanmış mı, teşhis konulmuş mu ya da hastanın kendisine mi konulmuş ya da ailesine mi konulmuş, bunu anlamaya çalışıyoruz. Daha sonrasında bu kelimeler arasındaki ilişkileri inceliyoruz. Şimdi bu paragrafta gördüğünüz gibi aslında stage 4 colon cancer olarak görebilirsiniz. Buradakinde aslında stage 4'un yani kolon kanserinin 4. evrede olduğunu ilişki sınıflandırmadan çıkartabiliyoruz. Tüm bunlardan sonra bütün bu verilere bağlı olarak bilgi grafiğine aktarıyoruz. Ve bilgi grafiğinde de bazı kurallar bazında aslında bütün veriyi, hastayla ilgili bütün veriyi sisteme tanımlamış oluyoruz ve dijital bir profile dönüştürüyoruz.
Tabii bu söyleyeceklerimin hepsi aynı şekilde klinik çalışmalar için de geçerli. Klinik çalışmaları da işlerken gene doğal dil işleme ve anlamadaki işte niyet analizi, duygu analizi, varlık etiketleme ve ilişki sınıflandırma gibi bütün her şeyi orada da kullanıyoruz. Peki kural tabanlı eşleştirme algoritması nasıl çalışıyor? Dediğim gibi aslında hem hastaları hem de klinik çalışmaları 180'den fazla parametreye eşleştirmiş oluyoruz, koymuş oluyoruz düzenli bir şekilde. Daha sonrasında tanımladığımız kurallar dahilinde bir eşleştirme yapıyoruz. Burada eşleştirme sayfasından bir görüntü görebilirsiniz. Şu sol tarafta klinik çalışma, sağ tarafta da hastayla ilgili datalar var. Bizim tabii sistemimizin bir güzel özelliği de açıklanabilir olması. Yani hastayla klinik çalışmayı eşleştirdik ama neye göre eşleştirdik, nasıl eşleştirdik, neden eşleşti ya da neden eşleşmedi gibi bu soruların cevaplarını veriyoruz. Buradaki aslında tabloda da görebildiğiniz üzere klinik çalışmada şu kanser tipleri isteniyor. Bizim hastamız bu kanser tipinde. İşte o yüzden aslında eşleşti ya da eşleşmedi gibi bunu da göstermiş oluyoruz. Ve tabii ki de sistemimiz üzerinden interaktif haritalar sayesinde kolaylıkla hasta hem klinik çalışmanın lokasyonlarını görebiliyor hem de kendi lokasyonlarını görebiliyor ve takip edebiliyor en yakın lokasyon nerede diye. Peki son olarak bir de Dr. Arturo AI'dan bahsetmek istiyorum. Sanal asistan dedik, ChatGPT tabanlı. Şöyle bir sonraki slayta geçeceğim. Burada da doktorlar aslında Massive Bio'dan bir doktorla konuşur gibi asistanda konuşuyorlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi aslında doktorlar hem hastaların kendi raporlarından bir sayfa yükleyebiliyorlar sisteme ya da yazılı ya da sesli olarak bize özetini yazabiliyorlar. Biz de bu özeti ya da resmi işleyip ona göre klinik çalışma buluyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi bizim bir özetimiz var ve ona karşılık da aslında biz bir lokasyon soruyoruz. Yani hastanın tercih ettiği ya da hastanın şu anda bulunduğu lokasyon neresidir gibi. Daha sonra bize lokasyon gelirse biz de işte evet size bunu şu klinik çalışmayı uygun gördük, bu klinik çalışmayı değerlendirebilirsiniz diye doktora aslında bilgi veriyoruz. Daha sonrasında doktor eğer bu klinik çalışmayla ilgili herhangi bir bilgi ya da herhangi bir soru sormak isterse de bu konuşmayı devam ettirip sorularını ve bilgisini alabiliyor bu klinik çalışma hakkında. Peki ben çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Ertuğrul Bey, çok teşekkürler. Aslında harika bir health tech dinlemiş olduk. Evet, artık sona geliyoruz.